Havva Hanım, Yusuf Bey, sizi odanıza alalım mı? Konuklar gelmeye başlarlar biraz sonra.
Tamam olur.
Teşekkürler. Toprak Rüzgar'ı getirecekti. Fotoğraf çekilecektik pastanın önünde.
Daha gece uzun bir tanem. Çektiririz. Toprak Rüzgar'ı odaya da getirir, öyle de çektiririz. Hadi gel.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Oo Sayın Başkan Vekilim, hoş geldiniz. Sizi buralarda görmek ne büyük şeref.
Sesini kes sadece, hoş geldiniz ötesine karışma.
Sen beni dürtüp durma, ben kime ne diyeceğimi bilirim.
Yani bu Mehmet'in burada olmaması çok güzel. Kendisine teşekkür ettiğimi söyle.
Hakikaten misafirler gelmeye başladı. Mehmet nerede Hasan? Ne o yani? Terzi yeniden mi kıyafet dikiyor buna?
Vallahi abi ben de anlamadım. Biraz önce telefonla aradım ama ulaşamadım.
Bravo yani, bravo.
Ne desen haklısın amcaoğlu. Ama inan aksilikler üst üste geldi. Terziyle işim bitti, şirketten aradılar. Acil olmasa gitmezdim ama neyse ki hallettim, şimdi yoldayım.
İyi iyi tamam. Madem geliyorsun bir şey demiyorum, tamam.
Tamam amcaoğlu, birazdan görüşürüz.
Olur.
Ben dışarıdayım. Bir şey istersen seslenirsin.
Toprak. Toprak vallahi bu kıyafet sana çok yakıştı.
Sağ olun. Siz de çok şıksınız.
Sağ ol.
Ablacığım sen annemlere bak istersen, biz biraz baş başa kalalım.
Tabii. Ben de çıkıyordum zaten.
Hayırdır, bir terslik mi var? Kızgın gibisin. Toprak'la mı tartıştınız?
Rüzgar'la fotoğraf çektirmeye ne kadar heveslendim biliyorsun. İlk fotoğrafımız olacaktı. Ama Toprak sağ olsun getirene kadar Rüzgar uyumuş, konağa göndermişler.
Bir insana kızgınlık bu kadar mı yakışır ya? Hı?
Hı?
Ben senin her haline aşık oldum, her haline.
Hep aşık ol bana. Hiç vazgeçme.
Ömrümün sonuna kadar.
Gelmeyecek herhalde. Ben yüzüklerimizi halam taksın istiyordum.
Biliyorum aşkım, biliyorum. Ama belki de böylesi daha hayırlı olmuştur. Belki gelseydi babanlarla bir tatsızlık çıkacaktı. Üzülecektik. Böyle düşün. Hem bak benim içim kıpır kıpır zaten.
Heyecanlandır o.
Bilmiyorum artık. Ne bileyim, kendimi pek iyi hissetmiyorum Yusuf.
Bak yine kötü bir şey olacak değil mi? Söyleye söyleye kötüyü çağıracaksın. Hem sen bana güvenmiyor musun? Hı? Ben kötü bir şey olmasına izin vermem, sen merak etme. Tamam mı?
Bu hayatta bir tek sana inanıyorum ben. Sana güveniyorum. Bir tek sana. Bakayım sana. Çok yakışıklı oldun, çok.
Sen de çok güzel görünüyorsun.
Heyecandan bayıldığımda aynı şeyi söyleyecek misin bakalım?
Beyim gelebilir miyim?
Gel abla gel.
Maşallah. Birbirinizden güzel olmuşsunuz. Hazır mısınız bakalım çifte kumrular?
Ne, çıkıyor muyuz?
Aşağısı hazır, müzik falan hazırmış. 5 dakikaya sizi de çağıracaklar. Yalnız beyim o halkla ilişkiler müdüresi midir nedir o suratsız? Seni sorup duruyor. Yüzükleri kim takacak, nişanı kim anons edecek falan diye.
Ben aslında başka bir şey düşünüyordum ama onlar şimdi ne yapacağını bilmiyordur. Ben gideyim bir konuşayım.
Tamam.
Kızım bana bir ihtiyacın yoksa ben de ineyim, malum yükümüz çok bugün.
Tamam teyze, in sen de hadi.
Tamam haydi.
Ben gelirim yine.
Tamam. Of, hayırlısıyla şu yüzükleri bir taksak. Oh.
Siz yüzükleri kimin takacağını bildirmeyince nasıl bir düzenleme yapalım bilemedik.
Hı hı. Aslında bunu benim için çok özel biri yapacaktı. Ama sanırım nişana katılamayacak. Siz Vali Bey'e haber verin. Merasimden önce haberi olsun işte. Oturma düzenini ona göre ayarlarsınız gerekirse.
Tamam, siz endişe etmeyin. Giriş müziğiniz 5 dakika içinde başlayacak. İstediğiniz başka bir şey var mı?
Hiç boşuna debelenme Havva Hanım. Bu iş buraya kadar. Şimdi aşağı iniyoruz. Yürü!
Cüneyt yapma ne olur. Yapma ne olur Allah aşkına yapma.
Neden ha? Neden? Yoksa benim kim olduğumu anlatamaz mısın? Kaynanan, kaynatan, o çok sevdiğin Yusuf'un benim kim olduğumu öğrenirlerse senin yüzüne bir bakmazlar.
Yapma Cüneyt, yalvarırım yapma. İndirme beni aşağı.
Bu iş bitsin, bırakacağım, merak etme. Yürü!
Cüneyt yapma ne olur.
Anladım. Biz ilk dansımızı yaptıktan sonra arkadaşlar sürpriz getirebilirler.
Tamam Yusuf Bey.
Her şey tamamsa biz birazdan çıkarız.
Yalvarırım ne olur yapma. Beni aşağı indirirsen ben ölürüm, biterim, anlamıyor musun?
Ben de sana yalvardım Havva. O buz gibi mapushane duvarları şahit. Yapma dedim. Bize kıyma dedim. Ama dinlemedin. Ben seni çok sevdim. Ölümüne sevdim. Ha? Sana kavuşacağım günün hayaliyle gecemi gün ettim. Ama bak ne oldu. Niye lan? Ha? Niye reva gördün bana bunu? Niye it gibi oynadın benimle? Bunları hak edecek ne yaptım Havva? Susarsın tabii. Söyleyecek bir şeyin yok değil mi? Ama benimkiler daha bitmedi. İçime öyle bir acı soktun ki aynısını sana yaşatmadan içim soğumaz artık. Sen var ya, sen benim en sevdiğimi aldın elimden Havva. Sevdiğini kaybetmek neymiş? Öğreneceksin Havva Hanım. Yürü bak.
Ya bırak, bırak Cüneyt! Ne olacak aşağı inince? Ha? Ben kaybedince sen kazanmış mı olacaksın?
Evet!
O zaman kulağını aç, iyi dinle Cüneyt. Bu saatten sonra ben Yusuf'a yar olmazsam kimseye olmam oğlum. İn aşağı! İn! Herkes her şeyi anlat, ben de gidip atayım kendimi camdan aşağı. Yusuf öğrendikten sonra ben ölmüşüm, yaşamışım, ne fark eder? Sen beni nasıl sevdiysen ben Yusuf'u öyle sevdim. Bir sürü hata yaptım. Seni yaktım ama kendimi de yaktım ben. Ben böyle olsun istemedim.
Ama oldu. Şimdi de her şey bitecek Havva.
Bırak bana.
Yürü!
Yapma. Cüneyt yapma ne olur.
O zaman öldür beni. Öldür rahatla. Tut!
Bırak elimi!
Bırakmıyorum, tut. Tut o zaman burada öldür beni. Öldür bitsin. Yusuf öğrenince ben öleceğim zaten. Öleceğim, anlıyor musun? Öldür bitsin. İstediğim bu değil miydi? Beni yak, beni yık. Beni öldür. Ama Yusuf günahsız, ne olur ona bir şey yap. Yalvarırım yapma.
Onu ölecek kadar çok seviyorsun ha? Keşke beni böyle sevseydin. Onu sevmedin. Sevmedin!
Bir tanem hazır mısın? Herkes bizi bekliyor. İyi misin bir tanem?
İyiyim. Heyecanlandım biraz.
Tamam bak birazdan yüzüğümüzü takacaklar. Aşağıda bizi bekliyorlar. Heyecanınla yetişir. Eğer kendini kötü hissediyorsan oturalım.
Hemen gidelim.
Tamam. Sakin ol. Hadi gel.
Ve güven dolu bir ömür dileyerek yüzüklerine takmak istiyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler.
Rica ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Yüzük.
Hala inanamıyorum Yusuf. Rüya gibi.
İkimiz de aynı şeyi gördüğümüze göre rüya değil gerçek. Gerçi benim tek rüyam sensin ama seninkinin de ben olduğumu düşünüyorum.
Öyle tabii.
Bizi bu rüyadan kimse uyandıramaz. Sen merak etme.
Bundan sonra işin daha zor.
Anlamadım.
O yüzden mi ağlıyorsun?
Ben mutluluktan ağlıyorum. Baksana ne kadar yakışıklar birbirlerine.
Ya ben de nedense Havva yerine hep seni düşlüyorum Yusuf'un yanında. Dediklerimi bir dinleyeydin. Bu hayal gerçek olacaktı. Böyle kıyıda kenarda ağlayacağına Yusuf'un kollarında peri kızları gibi sen dönecektin şimdi.
Baksana teyze. Onlar birbirlerini seviyorlar. Onların mutlulukları da bana yeter.
Bu söylediğine senin inandığın vakit ben de sana inanacağım Toprak.
İnanmazsan inanma. Ben kendim biliyorum.
Al sana koca bir yalan da. Bir halt bildiğin yok. Kurtulmuş gibi ancak kaçıyorsun ama kalbindekiler senden beraber geliyor. Bak onlara bak, iyi bak bak. Bu aşk var ya, bu gördüğün aşk. Sen ne yaparsan yap. Ne ondan ne de kendinden kaçamayacaksın. Onlar böyle göz göze, yüz yüze, el ele gözünün önünde salındıkça senin içindeki ateş algorlara dönecek.
Onların aşkı harlandıkça senin içindeki acı büyüyecek. İki bedende tek olacaklar. Çoğalacaklar. Sen yalnız kalacaksın. Onların kurduğu hayat senin yıkımın olacak. Nasıl dayanacaksın sen buna ya? Ha? Her gün içinde gorlanan yangını nasıl söndüreceksin? Şuna bak, yüzün şimdiden karardı. Bir de Havva'ya bak. Aşk onu güzelleştirecek, hayatı sevdirecek. Seni de yalnız bırakacak, yaşlandıracak, çirkinleştirecek. Anana bir bak, aynı onun gibi olacaksın. O vakit yüzüne bakan da olmayacak.
Yeter teyze. Böyle konuşma lütfen.
Ben de sultanısam. O Havva yanında, yöresinde çok tutmaz seni, tutmaz. İçinde kaynayan kazanda ne fesatlıklar, kıskançlıklar var onun, biliyor musun sen? Daha yüzükler takınmadan irinini saçtı ortaya. O kıytırık dükkanı sana vermemek için neler yaptı Yusuf'a biliyor musun sen? Ya ama baş edemeyince yine gancayı sana taktı, tırnaklarını sana geçirdi. Ama daha dur, bu daha başlangıç. Kız biliyor Yusuf'un sana zaafını. Seni yanında yöresinde tutar mı hiç kız? Ha? Tapusunu eline aldığı gün senin eline de bavulu verecek. Sen de zaten uzaktan bakmakla yetindiğin Yusuf'un suretine, sesine hasret ölüp gideceksin.
Sus teyze, ölümü gör sus.
Al iç. İç. İçindeki ateşi anca söndürür.
Kız, sen içki mi içiyorsun? Yo, tadına bakmıştım.
Aşkımızı ölümsüz kılmak için bir sevgi iksiri yaptım.
Bu şaraba Havva adını verdim.
Bu şarap gibi aşkımız da yıllandıkça daha güzelleşecek.
Yusuf bu çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Ben bir teyzeme bakayım.
Mutluluğunuz sonsuz olur inşallah evladım.
Sağ ol baba. Amcaoğlu, neredesin sen oğlum ya?
Kızım, babanın elini öpmeyecek misin?
Gönül koymakta haklısın kardeşim. Kendimi affettirecek bir sürpriz peşinde koştum ama onu bile beceremedim.
Hadi hadi. Allah'tan keyifli anıma denk geldin. Ne hediyesi oğlum? Senin benim yanımda olman hediye zaten. Kardeşim benim.
Eyvallah.
Hayırdır baba? Nişan için yeni takım, yeni saat.
Ha, o ne demek evladım? Yani koskoca Hancıoğullarıyla dünür oluyoruz. Yani kılığımızı düzeltmişiz, fena mı?
Nereden buldun parayı?
Ha, para vermedim. Deftere yazdırdım.
Bunu da mı deftere yazdırdın?
Yok. İsmet'in ödünç aldım. Nişandan sonra vereceğim. Eğer soygun bittiyse gidip misafirlere bir güle güle diyeyim. Bu hoşbeş sabaha kadar sürer. Bir an önce takım merasimine geçelim de ganimeti görelim, değil mi?
Ayıp oluyor Remzi Efendi.
Niye? Biz çuval dolusu para döktük. Millet karnını doyursun diye. Bunun bir karşılığı olacak elbet. Hem adettendir. Böyle elleri boş yüzümüze bakıp geçmeyecek herhalde bunca insan.
Remzi Efendi, sen daha fazla içme istersen ha. Hem yeterince de içmişsin.
Bak, Dünür.
Ne oluyor Remzi?
Hiç. Yani Yılmaz Bey'e takım merasimine geçsek mi diyordum.
Bu ne biçim soru? Sana mı takacaklar? Havva'nın hepsi. Evlenince de evine götürecek. Hadi sen şimdi yürü. Benim sinirim daha fazla yorma hadi.
Aman devamlıdırdır, devamlıdırdır.
Ay, kusura bakmayın Yılmaz Bey. Nerede nasıl davranacağını öğrenemedi gitti.
Estağfurullah Şeref. Beni esas üzen senin üzülmüş olman. Senin gibi böyle soylu, asil bir kadının böyle bir adamla evlenmiş olmasının günahını taşıyorum ben.
Ha, siz niye taşıyorsunuz Yılmaz Bey?
Anamın bir marifeti bu. Hamiyetle evliliğimiz bozulmasın diye anam senin başına sardı bu adamı.
Toprak. Gelsene, deminden beri sana bakıyorum yoksun. Fotoğraf çektirecektik.
Ben hava almaya çıkmıştım da.
Ne haber kardeşim, keyfin yerinde mi?
Hamdolsun Allah'a. Her şey çok güzel Yusuf.
Bak sen Havva'yla tanıştın, Toprak'la tanışmadın. Toprak benim baldızım. Çınar da benim Kayseri'den çocukluk arkadaşım. Kan kardeşim.
Memnun oldum.
Ben de.
Kardeşim Toprak tanıdığım en iyi insanlardan biridir. Rüzgar'ın bir annesi Havva'ysa bir annesi de Toprak'tır. Havva ile bizim için çok önemli. Değil mi bir tanem?
Öyle tabii. Yusuf bak fotoğrafçı gelmiş. Hadi dördümüz fotoğraf çektirelim.
Metin abi, şöyle dördümüzü alsana abi. Her şey için çok teşekkür ederim.
Lafım olur evladım. Kocan işinin altından kalktık evelallah.
Siz her şeyin en iyisine layıksınız evladım. Ömür boyu mutlu olursunuz inşallah.
Sağ ol anne.
Hadi Remzi biz içeri girelim.
Çok güzel bir geceydi. En güzeli de sendin bir tanem.
Sen de çok yakışıklıydın.
İyi geceler.
İyi geceler bir tane. Gerçi ben nasıl uyuyacağım bu gece bilmiyorum ama.
Neyse uyuyamazsan beni düşünürsün artık. Hı?
Sen de beni düşün o zaman.
Hiç aklımdan çıkmıyorsun ki. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Toprak. Biz gidelim istersen. Yoksa ben ablandan kopamayacağım.
Abla.
Ablacığım. Sen bugün ben Rüzgar'ı getirmedim zannettin ama yanlış anladın. Özür dilerim.
Boşuna özür dileme Toprak. Ben senin Rüzgar'ı niye getirmediğini biliyorum. Çünkü o sadece sana anne desin istiyorsun. Biliyorum aranızdaki bağ çok kuvvetli. Sen ona çok düşkünsün. Ama lütfen sen de artık şuna alışsan iyi olur. Yusuf'la evlendikten sonra Rüzgar'ın annesi ben olacağım. İyi geceler Toprak.